Cübbeli sizin anlatımlarınızdan sonra geri adım attı mı?
Cübbeli tabii bir kere o dinle ilgili alaycı gibi olan, mesela dine karşı mukaddesate saygıda kusur eden uslubundan bir kere vazgeçti. Eskiden insanları güldürmek için böyle çok çirkin, Kuran ahlakına uygun olmayan, Müslümanları göya küçük düşürmeye yönelik, göya aşağılayan bir uslubu vardı ki çok çok fazla, çok çok fazla, yüzlerce. Bunlardan bir kısmını örnek olarak gösterdim. Bu yakışık almaz, doğru değil dedim. Ondan sonra onu vazgeçti. Sadece şu Mehdilik konusunda biraz direniyor gibi ama onu da artık bırakmak üzere gibi görünüyor. Şu dünyanın 7000 yıllık ömründe önce dedi ki, biliyorsunuz Habertürk'e çıktı, dünya dedi 7000 yıldır. Bununla ilgili bilgiyi biz İslam alimlerinden alıyoruz. Fakat bununla ilgili ne ayet var, dikkat edin, ne de hadis var dedi.
Evet.
Bu sefer ben Suyuti'den 8 tane hadisi koyunca 7000 yıllık dünyanın ömrüne ait, yani bir takvim gibi düşünün. Böyle bir bilgidir bu. Bu sefer Arapçasıyla su gibi ezberden söyledi. Bu hadisleri, 7000 yılla ilgili hadisi. Hani hadis yoktu? Nasıl böyle, yani bir gecede ezberlemeyeceğine göre, yani o kısa sürede ezberlemeyeceğine göre demek ki ezberindeymiş. Ne yapmışsın? Yalan söylemişsin. Çok ayıp ve günah. Değil mi? Yani sırf kendi teorini doğru çıkartmak için, Mehdi gelmeyecek demek için 7000 yılla ilgili hadisler reddetti. Çünkü 7000 yılla ilgili hadisi kabul ettiğinde Peygamber Efendimiz diyor ki 5600 yılı geçmiştir. 7000'den 5600'ü çıkarttığımızda Hicri 1400 kalıyor. O zaman Mehdi'nin çıkışı için 1400 ile 1500'ün arasındaki bir vakit var. Yani bu yüzyıl olmuş oluyor. Ve başka da vakit kalmamış oluyor. Mehdi bu yüzyılda gelmeyecek demek için bu hadisleri de reddetti.
Bir de ama şey diyeceğim, hadislerde değiştirildi deniliyor. Son zamanlarda oldukça bu din konusunda biraz yoğunlaştık.
Evet, hadislerin değişmesi için aynısının çıkmaması gerekiyordu. Peygamber Efendimizin ben 150'ye yakın hadisini söyledim. Bakın dikkat edin, 150'si de çıktı.
Evet. Maşallah.
Yani hiç bir tane bile aksi bir durum olmadı. Tamamı doğru çıktı. Fırat'ın suyunun kesilmesi, 15 gün arayla ay ve güneş tutulması, kuyruk yıldızların çıkması ve diğer bütün hadisler teker teker tamamı çıktı. Demek ki neymiş hadisler? Doğruymuş.
Şimdi şöyle söyleniyor. Arapçadan Türkçe'ye, Türkçeden İngilizceye, dilden dile geçerken değişime uğradı söyleniyor.
Tabii ki uğrar. Ama doğru çıktı sonuçta. Yani ana bünyesi duruyor hadisin. Önemli olan bu. Bakın diyor ki 15 gün arayla Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları olacak diyor.
Bunu çeşitli şekilde ifade ediyor. Mesela üst üste diyor bazılarında, mesela bazılarında üst üste Ramazan'da ay tutulması olur diyor. Mesela üst üste güneş tutulması, bazılarında 15 gün arayla ay ve güneş tutulması olur diyor. Fakat hadislerin toplamında tek bir konuyu işlediğini görüyoruz. Ramazan ayında olacak, 15 gün arayla olacak ve iki kere üst üste olacak. Bu oldu mu? Oldu.
Evet. Bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi inanan için Kur'an-ı Kerim tektir.
Evet.
Müslüman için Kur'an-ı Kerim vardır. Hadislerde peygamberin sözleridir. Şimdi aradaki farkı anlatmaya çalışıyorum. Kur'an daha öncelikli değil midir hadislerden?
Tabii ki Kur'an daha önceliklidir. Ya Kur'an'da zaten onun üzerinde dünya hakimiyeti ilgili ayet var. Süleyman kıssası var, dünya hakimiyetini anlatıyor. Zülkarneyn kıssası var, dünya hakimiyetini anlatıyor. Kehf suresi var. Kehf suresinde de Mehdiyet anlatılır. Bir avuç genç önce çıkarlar ortaya. Ailelerinden ayrılırlar biliyorsunuz. Ailelerinin baskısından, toplumun baskısından bir araya gelirler. Bir mücadele başlatırlar. Sonra Hazreti Hızır'la karşılaşırlar. Hızır'dan ledün ilmini alırlar. Sonra da Zülkarneyn kıssası başlar. Dünya hakimiyetinden bahsedilir. Ve uzay teknolojisinden, asrımızın teknolojisinden bahsediyor orada da Kur'an. Yani mesela Hızır bir baktı diyor, dünyanın bir yerini gördü. Bir baktı bir yerini gördü, bir baktı bir yerini gördü.
İnşallah.
Anlaşılıyor ki ya internet başında ya televizyon başında birisi. Ve kanalları geziyor. Ve dünyanın her yerini görüyor ayrı ayrı. Mesela bir harekette görüyor. Her hareketinde bir yeri görüyor. Ve ahir zaman anlatılıyor. Zaten 18. Suredir ve 110 ayettir. Kehf suresi.
Evet.
18 çarpı 110. Evet. 1980 mi diyor?
Evet, 1980.
1980.
İnşallah.
Mehdi'nin çıkış tarihini veriyor.
Mehdi'nin doğum tarihi mi yoksa dünyaya geliş tarihi mi?
Faaliyete başlama tarihini veriyor.
İnşallah.
Anladım. Peki bir şey diyeceğim. Ayetlerde Mehdi'nin tanımı var mı? Geçiyor mu?
Ayetlerde Kur'an'da Hz. Mesih'in, İsa'nın gelişi çok açık anlatılır. O kıyamet için bir alamettir diyor Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yani İsa geldi mi artık kıyamet an meselesi. Yani çok kısa, en fazla 100 yıl kalmıştır. İkinci ayette de sana inananlar diyor, seni sevenleri kıyamete kadar küfrün üstüne geçireceğim.
İnşallah.
Bakın, sana inananları kıyamete kadar küfrün üstüne geçireceğim. Yani dünya hakimi olacaksınız. Bir başka ayette de ehli kitaptan diyor, Hristiyan ve Musevilerden sana inanmadık, dikkat edin. Tek bir kişi kalmayacak diyor Allah.
Maşallah.
Herkese iman ettireceğim diyor Allah bu sefer. Çünkü geçen sefer 12 kişi iman etmişti ona. Ama bu geldiğinde diyor Cenab-ı Allah, bütün dünyaya sana iman ettireceğim diyor. Herkes iman edecek diyor.
İnşallah.
Ama İsa'dan bahsediyor.
Mesih'ten evet. Ama Kur'an'da Mehdiyet çok çok kapsamlı anlatılır. Yani kapalı da çok fazla işaret vardı. Mesela Peygamber Efendimiz'den Allah zer aleminde yemin almış. Bakın peygamberimizden. Senden diyor peygamberimiz, senden. İsa'dan, Musa'dan, İbrahim'den ve Nuh'tan.
Musa'dan, Nuh'tan, Hazreti Muhammed.
Hazreti Muhammed'e söylüyor zaten, senden diyor.
Evet, sen de
Senden diyor önce. Bir söz almıştık diyor. Bu sözümü diyor, bu sözümü aldınız, kabul ettiniz mi diyor Cenab-ı Allah. Onlar da kabul ettik ya Rabbi diyorlar. Bu sözü Cenab-ı Allah açıklıyor. Diyor ki ben diyor bir muslih, bir tebliğci göndereceğim. Bir elçi göndereceğim. Siz buna yardım edeceksiniz geldiğinde diyor. Hepiniz kabul ettiniz mi diyor. Hep bu ağır yemini, bu ağır sözü diyor. Aldınız mı diyor. Aldık ya Rabbi diyorlar. Peygamberimizin söz verdiği ve yardım edeceğim dediği ve Hazreti İsa'nın, Musa'nın, Nuh'un ve İbrahim'in söz verdiği birisi var. Bu işte Hazreti Mesih İsa geldiğinde, Mehdi'ye yardım ettiğinde bu ayet tahakkuk etmiş olacak. Ayetin ikinci işare anlamı budur.
İnşallah.
Birinci işare anlamı ayrıdır. İkinci işare anlamı budur. Ve Kur'an'da da birçok yerde yine Mehdi'ye çok fazla ayet işaret eder.
Peki şunu sormak istiyorum. Orada da tipinden bahsediliyor mu Kur'an-ı Kerim'de de?
Yok. Ama dolaylı yoldan açıklar. Mesela diyor ki iki denizin birleştiği yere varınca diyor. İki denizin birleştiği yer İstanbul'dan başka bir yer yoktur. Nerede geçiyor bu konu? Kehf suresinde. Kehf suresi neyi anlatıyor? Mehdiyet'i anlatıyor. Mehdiyet'i anlattığını nereden anlıyoruz? Hadislerden anlıyoruz. Yani Peygamber Efendimiz tarif ediyor. Yani bir yönüyle Mehdiliğe baktığını anlatıyor Peygamber Efendimiz. Çok fazla hadis vardır.
İnşallah.
Şimdi şu Mehdi döneminde yaşanacak adalet ve barışı biraz anlatır mısınız?
Mehdi döneminde başından sonuna kadar kan akmayacak. Damla diyor Peygamber Efendimiz. Bakın detay veriyor. Damla. Damla dahi kan akmaz. Tek bir kişinin dahi diyor burnu kanamaz. Uyuyan kişiyi uyandırmaz diyor. Yani el bırakın ellemeyin uyusun der diyor. Yani o kadar şefkatli olacak diyor. Gökteki balıklar, denizdeki balıklar, gökteki kuşlar bile diyor ondan razı olacaklar diyor. Onun zamanında bütün silahlar kaldırılacak, bütün savaşlar duracak. Sadece barış, kardeşlik, sevgi ve dostluk ortamı olacak diyor
İnşallah.
Peygamber Efendimiz. Sadece Mehdi dönemine ait bir özelliktir. Ve sondur. Ondan sonra da kıyamet bekleniyor inşallah.
Yani önce barışı göreceğiz, sonra kıyamet.
Evet, inşallah.
Hı hı.
Yine izleyicilerden gelen sorular doğrultusunda yine aynı izleyici sormuş aslında da Cübbeli sizin faaliyetlerinizi takip ediyor mu?
Cübbeli mecburen takip ediyordur çünkü <laughs> Cübbeli Ahmet Hoca .org sitesi var.
.org.
Oradan mecburen tarif ediyor, takip ediyordur. Bir de Arifan mı ne var? Arifan dergisi .org mu bir şey?
İnşallah evet.
Değil mi?
Evet.
Arifan dergisi nokta ne?
Bakayım.
Bir bak bakayım var mı sende? Ama Cübbeli Ahmet Hoca .org zaten net. Oraya giren hepsini anlar.